Arkadaşlar, ee, bir duyurumuz olacak. Aras.
Ben yanlışlıkla Linex'in hayalet korumasını yendim. Ama yanlışlıkla değil. Ya bilerek yendim. Ama yanlışlıkla video kaydını durdurmuşum. Videoda yendim aslında ama yanlışlıkla video kaydını durdurmuşum. O yüzden hayaleti göremeyeceksiniz. Benim sesim de biraz kısıldı dün falan. Top falan oynadık. Olay falan çıktı. Şu yeni silahları aldık. Büyük ihtimalle dünkü videoyu izleyenler görmüştür.
Evet. Yani e, arkadaşlar Trickster diye bir şey biri çıktı. Var ya, keşke ben onları geliştirmeseydim ya.
Ondan sonra ya para çok azdı. Ondan sonra geliştirme yapamadım. Bak hep öyle geliyorlar. Geliştirme yapmadan geliyorlar. Paran azsa geliştirme yapma diye geliyorlar. Yeneme diye geliyorlar. Oha.
Hayda.
Bizim geliştirme yapmamız lazım. Yapma be. Yapma be Kadife abla be. Kadife ablama bulaşan benim karşısında beni bulur. Ananı. <laughs> Ama abla o kadar iltifat etti. <laughs> Ne vuruyor?
Evet.
O kadar iltifat ettim.
Biz acaba biz acaba turnuvada kaçıncıyız lan?
Hangi turnuvada lan?
Ya bu turnuvada ya kaç tane kaldı yani? Bitmiyorlar ansız satayım.
Bayağı az kalmıştır. Şu an birini izliyorduk da lan. Ya bir türlü şu uzun saldırı yapamıyor ya. Şunu üç kere combo yapıyor ya. Şu saldırı yapamıyor ya. Mal, tam bir mal.
Evet.
Sen biraz hayatta kalma oyna.
Ben böyle reklamı...
Hayatta kalma oynasan.
Neyse. Tamam oynarız. Duello da oynarız da.
Düello para veriyoruz. O zaman direkt düello oyna. Düello daha çok verir.
Pekala. Ana.
Rastgele silah veriyor büyük ihtimalle.
Evet, rastgele silahlar veriyor.
Ama yazıyor muydu orada rastgele silah diye?
Evet, rastgele silah veriyor oğlum düelloda.
Hayır, belki vermiyor.
Aha nişan kılıcı.
Uy, çok güzel geldi.
Al.
O silah bana gelseydi var ya.
Aga biraz var ya, kaçabiliyorlar ha bunlardan.
Al.
Ya hep aynı saldırıyı yapıyorsun çünkü.
Al bakayım. Dur lan yanlış yaptık. Ee, gel. Al al. Kardeşim biz. Dur.
Lan bak bu ninja hiç sevmiyorum. Elindeki silahla hiç vurdurtmuyor bizi. Ya şu saldırıyı yapma artık. Aynı saldırıyı yap yap durma ya.
Gel kardeşim.
Ben bas bas bas.
Abi ya ben bu kılıçla yenebilir miyim bilmiyorum.
Ver ver bana ver istiyorsan.
Dur lan dur.
İki round oynarsın ver. Ver bana ver işte yeneyim.
Ya Aras dur. Dur alışamadım. Hı. Koruma yapmasa var ya kafasına inmişti kılıç.
Ya ver işte.
Ya Aras ver işte ver işte ver işte. Ne var lan? Tam vuruyordum. Aha vurdum.
Alışamadım diyorsun. Bir de ver. Bir de diyorsun. Yo ben ver işte ver işte diyorsun.
Al lan kafana.
Ya ver alayım işte.
Ya Aras dur be.
Tamam ne bağırıyorsun? Söyledim sadece yenemiyorsan diye. Alış bilmiyorsan kılıcı ver yeneyim.
Dur lan. Al. Vuramadım. Al.
Kılıç işinden geçti lan.
Ha ayağından, ayağını kestim bu sefer.
Yok koruma yaptı.
Evet.
Ver.
Aras ne yapıyorsun? Aras ne yapıyorsun? Geç.
Hı. Lan dur. Kimi niye doldurmadın? Gerizekalı. Buradaymış. Evet hemen ben böyle reklamı. Hemen bir bakalım ne kadarmış. Gereksiz pahalıysa fiyat bin dokuzmuş. Gör ödeme.
Biz sadece kaskını almıştık değil mi?
Ay kılıcı da aldık.
beş dakika.
Başlatmam.
Arkadaşlar o hatayı ikinci kez yaptık Aras sayesinde. O Karife'yi de yendi.
Bu
Son altı dövüş kalmış mı? Bir dakika.
Altı işte.
Ha, altı, evet evet altı.
Altı.
Son, son şu zoru da yenelim. Iron. Gel bakayım.
Bak altıncı seviyenin silahıyla hem Line X'i hem de şeyi yenmek zorundasın. Ee, şeyi korumasına.
İyi. Evet maalesef. Ananı
Evet şu an oldu. Sikti şu an.
Lan dur lan dur. Allah.
O silah mı keşfetmedim anlamadım ki.
Bir tane de kafasına ananı. Nasıl yani aga? Al bak. Bir round kazandım.
Aynen az daha ölüyordun.
Harika. Anan.
Bak Brand öleceksin ha. Yarı canını götürdü.
Evet. Daha yersin değil ama.
Sen ona vuramadım bile.
Al bakayım.
Hadi belki alırsın.
Hop. Al bakayım.
Alabileceğim mi?
Lan kaçma. Al bakayım. İkinci Mahmud'un çok güzel bir sözü vardır. Irzına geçin.
Aynen aynen. Aynen aynen götür.
He? E götün götün aynen aynen. Yusuf Kaya izlemenin faydaları.
Evet hemen turnuvadan bunu yenelim. İki dakika hemen durdurayım. Evet hemen başlattım. Orayı göstermedim. Hala Find geliyor ya. Find oğlum ılgınsın mılgınsın da. Gelebileceğini mi sanıyorum?
Uf. Hadi be. Hadi daddy. Yapma be daddy. Büyük baba sensei. Sen o şapkayı asla hak etmedin ve hak etmiyorsun da. Oha, ebesinin götü yani. Ya bir dakika. Bak gördün mü, hasar yansıttım ona. Bir tane özellik aldım sana, hasar yansıttım.
Sarma yansıttı.
Aldım. Hı hı.
Ne özelliği aldın lan?
Daha şurada bir dağ çıktı ya.
Evet.
O hasarının yüzde kırkını yansıttı. Aldığım hasarın yani. Oğlum. Hayır. Oha. Anladın Terminator'a dönüştü adam.
Atları bir hakaret kardeş. Yeter. O anlık yetmez.
Ya bir sus abi ya. Ama. Hı, hı.
Aras yeter lan. O hareketi sokarım.
Hayır, hiç izleyiciler anlamadı şu an. Duymadı. Kimse duymadı.
E ne yapabiliriz oğlum?
Biraz daha et.
E biliyorum oğlum.
Biraz daha et.
Tamam. Senin ben am... Tövbe tövbe.
Hadi be oğlum, aynı saldırıyı ben de yapıyorum. Canı gitmiyor.
Ya ulan var ya, düşürseydin efsane olurdu ha.
Sanki bana Superman. Hey me a Superman. Sanki bana Superman. Hey me a Superman. Superman, a Superman. Hayır. Yapma be.
Lan hadi lan.
Hayır. Öl lan. Aa, sonuna.
Çok güzel. Harika lan.
Deli dövüşçü.
Oo.
Ilgın'ı yendi mi? Sen hiç yenememişsin.
Ne?
Sen hiç Ilgın'ı yenememişsin.
Yo yendim.
E, deli dövüşçü verdi.
He. E oğlum ben eskiden yendim onu. Bak.
Ilgın işte deli.
O zor mu?
Zor işte.
Deli dövüş.
Evet hemen başlattım arkadaşlar. Şimdi bir yanardağa girelim. Çünkü imkansız ikisi de. Biz bir yol bulalım. Onları öldürmek için. Kavga hemen. Ee, zaman harcayamayız kavga. Lan bu ne ya? Daha yeni oturum açtık diye. Gelmeyin oğlum. Aynı silahlarımız kanka. Aynı yani. Gibi. Oha ya. Yok bir de silahlarımı düşürseydim. Ama fazla vuramadı ilk. elli bir vurdu bak birisi. Oha. Ne yaptın oğlum? Hayır ya, öldüm. Özel gücü var ama. Benim de özel gücüm olsa ben de alırım. elli dokuz vurdum.
Oğlum büyü vardı ya orada, niye almadın?
Ya o elmaslı elmaslı. Dim dim I'm dying is fellow. Hiçbir yere katlıyorum.
O şu büyüyü al bari lan.
Bunu zaten bedavaya ver, verilebiliyor hani. Yenersek bedavaya veriyor zaten büyü. Ve en çok hasar veren olursak al. Bunu sen oyna. En çok hasar veren olursak ve yenersek daha fazla vuruyor.
Evet. Ee, şimdi sekiz yedi az kaldı zaten. Kavga.
Hep onu kullanma.
Lan lan dur, başka şeyler de kullanacağız.
İyi hasar verdin ha. Lan gıdım canım var, dikkat et.
Adam combo yaptı ya.
Vuramadı ki sana. Hep korunma yaptı. Kaç vurmuşsun?
doksan. Oha, en yüksek hasar ben vurmuşum.
Zor.
Hayda.
Zor. Zor.
Niye şey yaparak yapıyorsun lan gerizekalı?
Zor. Zor. Zor.
Gerizekalı, videodayız.
Bir motor sesi çıkartayım. Zor. Zor. Evet.
Bir tane daha oynayacağız.
Gir gir gir.
Hadi şu yanardağı.
Kavga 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 çabuk. Kavga.
Siz öldüremeyeceksiniz ki yanardağ bence. Bence öldüremeyeceksiniz çünkü şu andan bile çok az vurdunuz. Birisinin böyle bayağı bir vurması gerekiyor. Baksana kaç tane kalkanı var bu. Titan'dan bile güçlü.
Nereye atın? Lan! Ananı
Öldü. Aa sen iki tane oynadın. Ben de iki tane oynayacağım.
Ana.
yetmiş sekiz vurmuşsun.
Oha.
Uy. Ödül verdi.
Hayda bir bak. Ne ödülü lan?
Kaybettin dedi. Bir tane ödül verdi bize. Bak kaç iki tane bundan vermiş. Bunlardan vermemiş. Yani iki tane bundan vermiş. Sana bir şey verdi sanki ya.
Sandık verdi sandık. Son gibi. Son bir kere daha zaten son oyunumuz. Hadi bakayım.
Alamayacağımız şeyleri koyalım mı? Alma burada. Alamayacağın şeyleri koy. Alma buradan bir şey yanlışlıkla.
Hı. Dört kalkan.
Alabilir miyiz be? Ya ay ay senin.
Alamayız aga, alamayız. Şuna şuna.
Ya hayır ya.
Buradan alırız.
Başka.
Ha.
O yüz iki vurdu ama fayda etmeyecek ya.
Fayda yok. Zaman doldu. E bitti.
Dur, diğerlerini görmedik daha. Diğerleri öldürdük mü? Öldürdük mü? Ya yirmi iki ne ya? yirmi iki kalmış ya. Ya bak bir de konuşuyor. Azıcık kalkanın kaldı. Ölecektin. Amına koyarım seni bak.
İki tane gücümüz vardı ya.
İki tane gücümüz var, bekle. Bu galiba şu an aktif değil ya.
Şuriken galiba o. Hop. Aa, ne oldu lan? Şuriken atıp durma sen de.
Bak ışınlanacak bu.
Ha, biliyorum. O da büyük ihtimalle bir şuriken veya özel güç. Ya başka bir şey ama.
Oğlum büyü lan o. Ne şurikeni?
Ha, büyü iki tane büyüsü var.
Aras!
Maalesef iki tane büyüsü var. Kafa vurdum gitmeden ama. Gitmeden vurdum kafasına. <laughs> doksan üç vurdum. Bakalım diğerleri ne kadar vuracak. Ebesinin götü.
O lan oha adam.
O da bayağı vurdu. Oha! Adam bitirdi lan. Ebesinin götü.
Tık lan.
Adam bitirdi oğlum. Nasıl bir şeymiş lan bu?
Diyor.
Adam bitirdi. Adam direkt bin yüz vurdu.
Harbiden ha. Tamam bari şunu da biz koyalım.
Hayır, onu istediğin kadar oynayabiliyorsun bunu. Kaybedersen de yine oynayabiliyorsun yani, sıkıntı yok. Bir kere kazansan yetiyor, ödül, ödülünü veriyor, ondan sonra siktir git diyor. Bok ışınlanmışsın.
Ne oldu, kalkanın olmayınca bir şey mi oldun?
Ama nasıl sikeyim? Aldım.
Harika başarı. Oo.
iki yüz doksan üç kupa.
Yeni şeyler verdi.
on bir hasar verdi. iki tane de dört tane özel güç oldu verdi. Dördüncü özel gücümüz oldu.
Yanardağ bitmiştir, çıkış. Ana buna giriş bileti verdi.
Aynen. Ama galiba vardı zaten. Evet tamam, videoyu kapat, videoyu kapat. Yeter bu kadar.
Oha ya. Oha yirmi dakika olmuş.
yirmi dakika olmuş.
Yuh.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın.